Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen bunlar da açılmış. Arkadaşlar en son Jessie'ye bir şeydi Jessie. Bunu açtık. En son bunu açmıştık. Hadi oynayalım bakalım. Şu hesaplaşmayı. Hadi bakalım. Oo, bizim açacağımız karakter de var.
El Primo!
Poco var. Oo, oo, oo. Gelsene Poco. Öldürdük arkadaşlar. Siz de ne ara öldürseniz artık. Gel gel.
Face of Fury!
Siz misiniz lan? Gelin gelin. İkisini de öldürmem şey mi, şaka mı? Arkadaşlar bir tane Jessie midir nedir? Ay Nita. Arkadaşlar bu niye ölüyor? Nita. Nita sen gerizekalı mısın ikide bir ölüyorsun? Gel gel. Gelin ya, korkmayın korkmayın korkmayın. Kazandık. Oo, 7 kişi öldürmüşüm. 0 kere ölmüşüm. İyi ya. Arkadaşlar biz niye hep birinci olmak zorundayız? Oo. Gelmedi. Hadi oynayalım. Arkadaşlar her zamanki gibi 3 tur atacağız. Hadi bakalım. Heh. Aa, başlamışız. Söylesenize başladığımız. Ay size demedim. Gel Poco. Poco gel. Allah ya. Aa dondu. Ha, gidemiyorum. Ya söylesenize şuradan yardım edeyim ya. Şşş. Arkasından El Primo geliyor, haberi yok.
Üf. Gel Poco. Bir şey dondu ha. Oyun dondu. Al Nito'nu, al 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 al. Gel gel gaga. Gelsene Nitoş. Allah ya, bir kişi doğdu. Poco sen mi doğdun? Öldürdük. Kazandık.
Legendary.
Ya efsanevi gelmişti ne güzel arkadaşlar. Günlük görev. Tamam. Ne güzel efsanevi gelmişti. Arkadaşlar ben bir videoda kız gördüm. Pınar diyor ki bayraklarda sıfır marka. Amerika geliyor, Amerika diyor. Tamam mı arkadaşlar? Kız da gelmiş diyor ki hani şifrada. Böyle diyor ya. Gülmekten geberdim o an ben. Bu sefer kazanalım. O, Ö, O. G, G, G. Siz bana karşı oynayamazsınız. Of arkadaşlar ne biçim oynadık. Gel. Bunun ismini hep karıştırıyorum Jessie ile. Lan yuh. Kaç kişi öldürdük biz onda? Hesaplaşmada işte. Kazandık. Arkadaşlar biz hep kazanmak zorunda mıyız? İki kişi öldürmüşüm herhalde. Bakmadım.
El Primo.
Arkadaşlar şurayı doldurana kadar oynayacağız. Doldurunca videomuz bitecek ama açacağız.
El Primo. Primo Punch.
Dynamite. Evet kolay, hep kolayla. Poco ile bu şey aynı şeyde mi olmuş? Gel. Öleceğim arkadaşlar, kaç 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 kaç. <coughs> Hadi ya, bir tane daha vursam ölüyor.
Üf, öleceğim arkadaş. Vallahi vallahi git Allah. Ay lan. Gelin lan gel. Gel gel. Kendini niye ortaya çıkartıyorsun? Arkadaşlar biz nasıl kazandık? Anlamadım bir şey lan. Hadi dol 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 dol. Doldu kredi. 30 elmasım yok maalesef. Arkadaşlar bu kadar. Çünkü burayı doldurduk. Bay bay arkadaşlar.